Evet arkadaşlar. Şimdi son bir şey kaldı bu resim talepleriyle ilgili. Şu on activity result'ın üstüne red yediğinde ya da izin alındığında ona göre davranış yapacak bir metodum. On request permission result, şöyle on on request permission result metodum var. Onu bir ayarlamam lazım. Şu uygulamayı bir durdurayım. Emülatörüme geliyorum. Şöyle bu metotta arkadaşlar izin durumuna göre durumuna göre yapılması gerekenler. Şimdi on request talep edildiğinde, permissions result izin sonuçları talep edildiğinde ne yapsın? Onunla ilgili kodlamalarımızı yapacağız. Şöyle bir izah da yapayım arkadaşlar. İzin verilme ya da reddedilme durumu. Şimdi bunun için bir switch case kullanacağım. Switch. Şuradaki request code, talep kodunu kullanacağım arkadaşlar. Geliyorum. Aç, kapa, süslü parantez. Birinci durumum case. Durumumun kamera K'nın büyük olması lazım. Kamera talep kodu olduğu durumda ne yapsın? Aç kapa bir süslü parantezim daha var. Bu case'in sonunda bir de break kodum olacak. Şöyle geliyorum. If diyorum. Şurada grant results, izin sonuçları nokta length büyük sıfırsa, yani izinim alınmışsa arkadaşlar, izin alınmışsa. Şimdi eğer dizinin bir e, indeksi varsa, bir şey eklenmişse izin alınmış demek. İzin alınmışsa true döndersin. Dönder. Aksi durumda izin alma durumunu false dönder. Şurada boolean kamera kabul İzin alınmıştır ya da alınmamıştır. Varsayılan değer olarak da true, alınmış olarak düşüneceğiz. Eşittir grant results'ın sıfırıncı indeksini eşit eşit aç kapa package manager nokta, burada paranteze gerek yok. Package manager nokta permission granted, izin kabul edilmişse true olarak bunu gösteriyoruz. Sonra depolama kabul, depolama kabul, o da sıfır yerine bir diye boolean tutucuda true olarak tutturduk. Şimdi geliyorum. Diyorum ki if eğer izin alınmışsa kamera kabul true'ysa ve ve e, depolama kabul true'ysa o zaman kameradan seç metodunu çağırabilirim. İznim var çünkü. Ama eğer ki bu kamera talep kodu bu arada. Eğer ki false'sa o zaman da uyarı göstereceğim. Toast diyeceğim ki kamera ve depolama izni gerekli. Şimdi diğer case'im arkadaşlar şu case break kopyalıyorum. Diğer durumuma geliyorum, yapıştırıyorum. Bu da depolama talep kodu. Sadece depolamayla işim var. Şu şunu kapatıyorum. Bir indeksli bir izin bu. Kamera kabule gerek yok. Galeriden seçtiriyorum. Kameradan değil, galeriden, pardon, galeriden seçsin. Eğer ki izinde yoksa depolama izni gerekli desin. Birinci durumum kameradan talep, ikinci durum depolamadan talep. Evet arkadaşlar, bunu da verdik. Burada çalıştırmama gerek yok. Bunun olması gerekiyor. Niye? Biz kabul ettik. Bir de red durumu vardır. Reddedersek, reddedince de izin gerekli diye uyarı versin. Onunla ilgili bir koddu bu da. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.